Şimdi <clears throat> enerji geldi. Gördüğünüz gibi ışıkları da yanıyor. Artık programımızı açacağız. Şimdi sorumluluk uyarıları da gelsin. Kabul kabullerimize de basalım. Şimdi biz daha önce ekipman eklediğimiz için ekipman kısmıyla oynamanıza gerek yok. Zaten ekipman kısmını ekleyip kalibresini edip doğrudan size teslim ettiğimiz için sizin burada herhangi bir şeyle oynamanıza gerektirmeyecek bir şey yok. Buradaki sistem görüntüsünde de hepsi bağlı olduğunu gördüğünüz gibi hepsi bağlı. Şimdi burada yapmak istediğimiz olay nedir? Malzeme, yani biz bu arkadaki ilaçlama makinesine ne attıracağız? İşte biz daha önceden buraya yazdığımız gibi mısır, pamuk, pancar diye belirledik. Biz şimdi buraya bir tane daha hadi mısır iki diye belirleyelim. Eklemek için yani bunu muhakkak malzeme ve görevi eklemek lazım. Malzeme dediğimiz olayın açılımı işte dönüme, yani litre başı hektar ne kadar atacaksak buradan belirleyeceğiz. Litre başı hektar dediğimiz olay arkadaki püskürtme. Yani biz dedik ki işte dönüme on at, yirmi at, otuz at buradan belirleyeceğiz. Siz bu sisteme bunu belirtmezseniz hiçbir şekilde arkadan oranlar tutmaz yani. Onun için malzemeye gelip mevcutta var ise seçeceğiz. Yok ise ekleme yapacağız. Eklemeyi yapmak için de yeniyi tıkladım. Burada malzemenin adı. Zaten mevcutumuzda mısır vardı. Ben mısır iki diye belirteceğim bu sefer. Yani malzeme, biz mısıra ilaç attıracağız. Onun için mısır diye yazdım ben. Kategoriyi seçeceğiz. Burada hangisi ise zaten ilaçlama sıvı olduğu için sıvıyı seçtim. Buradan türe geldim. İşte böcek ilacı, büyüme, destekleyici. Geçen sefer biz e, ot öldürücü yap-, yap-, yapmıştık. Biz bu sefer de destekleyici yaptıralım. Şimdi destekleyici de seçtikten sonra geldik buraya. Bu bölüm çok önemli. Burada lütfen karıştırmayın. Bizim çalıştığımız olduğu, yani Türkiye standartlarında litre bölü hektar, yani hektara kaç litre su atacağınız gibisinden tıkladım. Şimdi geldim oranlara. Şimdi burada hedef oran bir dediği işte kumandadaki bir. iki dediği de buradaki iki. Şu sağ sol taraftaki de artı eksi oran arttırma. Minimum oran işte yani düşebildiğiniz minimumlarla maksimum oranları da yazacağız. Ben şimdi birinci orana otuz beş litre diyelim.
İkinci oran dört yüz elli litre diyelim. Oran arttırma on litre on litre arttırsın. Maksimum oran da elli beş litre olsun. Şey minimum pardon. Minimum yirmi litre olsun. Maksimum elli beş litre olsun. Şimdi burada hepsini yaptık. Eğer bu oranlar yanlış olsaydı burası da ünlem yanacaktı. Ünlem yandığı için de bu oranlar tutmadığını gösterecekti. Atıyorum ben bunu işte maksimumu yirmi litre yapsaydım. Gördünüz mü? Oranlar tutmuyor. Yani diyor ki bu oran yapmış olduğun konfigürasyonda yanlışlık var. Ama ben maksimum oranı tekrardan elli beş litreye çektiğimde şu an oran tuttu. Kaydet dedim. Bizim mısır eklemiş olduğumuz mısır iki seçeceğiz. Ve malzemeyi ekledik yani. Şu an ekliyor. Şimdi geldik görevlere. Hani benim yani önerim şudur. Mesela bugün tarih olarak veya isim olarak bilmeniz için genelde tarih ve isim olarak belirtin. Çünkü en azından o tarihte ilaç attık, hangi iş, ilaç attığınızı bilirsiniz. Ben buraya şimdi yine ekliyorum işte. otuz Mart. Buraya da yazdık. Ot ilacı dedim. Şimdi ot ilacını da seçtik. Burada tamam. Gördüğünüz gibi ekipman seçili, malzeme seçili ve görev de seçili. Şimdi geldik çalışma ekranına. <clears throat> Dümenleme yapmak isteyip yapmamak istediğiniz çok önemli değil ama yine de evet'i seçin. Otomatik dümenleme aktif halde kalsın. Şimdi burada kanal biri seçeceğiz. Şimdi şuradaki tank hazne simgesine tıklayın muhakkak. Haznede aşağı doğru indirin. Tankta kaç litre olduğu suyu muhakkak yazın. Çünkü burada yüz litrenin aşağısına düştüğünde sistem sizi uyaracak. Suyun bitmeye yaklaştı veya suyu takviyesini yap gibisinden. İşte burada ekle ya da seviyeyi ayarla dediğinde bizim şu an arkada bin dört yüz litre suyumuz var. Yazdım, okeyledim. Şimdi buradaki atamalar şimdi göstereceğim. Hedef birde şu an otuz beş litrede. Ben şimdi bunu hedef ikiye attım. Hedef ikiye geçti. dört yüz elli oldu. Bundan da bir on on oran arttıracağım. Burada dört yüz ellide yani kırk beş litrede bastım yukarı elli beş litre oldu. Bastım yukarı Çıkmadı çünkü biz e, maksimum oranı elli beş litre seçtiğimiz için çıkmayacak. Ama biz oralara yetmiş veya altmış vesaire yazsaydık maksimum oran çıkacaktı. Yani operatör bunun yüksek attırma şansı yok. Çünkü biz oraya sınır belirledik. elli beş litre kadar, hadi beş yüz elli, elli beş litrelere kadar çıksın diye. Şimdi tekrardan dört yüz elliye getiriyorum. Şimdi tekrardan dört yüz ellide bırakalım. üç yüz elliyi seçelim. Bu kısmı anladık. Şimdi geldik. Bu sarı gördüğünüzde işte switch'in kapalı olduğunu gösteriyor. Bu switch'in açık olması için dediğim gibi bu switch biraz hassas. Böyle bunlar gibi bastırıp şey yapmayın. Bu switch sadece hani aç kapa gibi bir mantığı var. Yukarı sadece hafifçe bir kere ittirmeniz yeterli olacak. Ha, pardon, şimdi. Şu an switchler açıldı. Ben hareket etmeye başladığımda, arkadan şaftı çevirmeye başladığımda ilacım şu an atacak. İster otomatik dümenlemeyle, isterseniz de manuel bir şekilde ilacım atacak. Olay bu. İlaç bittikten sonra yapmanız gereken switch'i tekrardan kapalı konuma getirip ekrandan öyle çıkın. Olay bu. Yine sormak istediğinizde beni aramanız yeterli olacaktır.